Evet arkadaşlar, bugün komşularımız ekmek yapıyorlar. Ben de onları kameraya çekiyorum. Köy ekmeği yapıyoruz.
Hazırım.
Gelecek.
Tamam, sekiz tam mı? üç, altı, dokuz, on tane vardı bundan değil mi?
Bundan on tane var. Ne kötü oldu bu.
Hmm. Bunu taktik. Aynı koy, aynı koy. Onun kadar hamur koy. Tamam.
Bir tane daha tepsi lazım galiba.
Yok var ayarla.
Bu küçük olan mı?
Hı hı. İsa! Gel anne.
Kaç olacak? İki, şöyle. Büyük olan.
Hamuru şimdi tepsi ayarlı.
Hiç yapıştırıyor bizden de.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi fırınımızı yaktık. Önce çalılar tutuşacak, sonra odun mu atacağız?
Sonra bir daha iki tane daha çalı atacağız. Ondan sonra közün üstüne telleri koyup tepsiyi yerleştireceğiz. Daha üç kere daha çalı yanacak.
Hı, anladım.
Altında kuvvetli köz olmayınca pişmiyor çünkü.
Tamam.
Şimdi bunu attık, bir daha atacağız. Sonra bir daha atacağız.
Yandıktan sonra mı?
Köz olduktan sonra bu bir daha çalı atacağız.
Tamam.
O da köz olacak. Bir daha çalı atacağız.
Bir daha.
Bir daha közü yayacağız.
Tamam. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz oldu, mayalandı, fırınımız yandı. Köz haline geldi. Şu anda ekmeklerimizi pişiriyoruz.
Böyle uzun uzun. Ha, ondan büyük verelim. O sopayı verelim.
Ah.
O küçüğünü verir. Ha, bu.
Orada.
Tamam. Bundan. Şimdi yine küçüğünü ver.
Küçük bu, bu var.
O onu ver. Etrafı geniş olur mu acaba?
Al bu daha da.
Bir bakayım.
Evet.
Arkayı kapa. Gel bak.
Yakından çekelim. Ey maşallah maşallah.
Kapatayım mı?
Hı hı.
Evet. Ne kadar sonra pişecek ekmekler?
Bir saat.
Bir saat sonra pişmiş olacak. Tekrar bakarız.
Tut bunu.
Bir saate beş, beş olsun dedim.
Beşte beşte.
Evet, ekmeklerimiz.
Hem beşte şimdi çıkardı. Sardı çocuk ağladı da uyumaya.
Hı hı.
Ha bir tane burada var bak. Çıkarıyor.
Bakayım.
He?
Yarın lazım diyor şey.
Kim?
Atalar.
Ha, tamam olur.
Kaç kilodu?
Ver, ver, ver. Efendim?
Bak bizim ekmeklerin altında hiç yağ yok.
İyiyim be aslanım, sen nasılsın?
Aa, güzel olmuş, evet.
Sen İzmit'e mi gidiyorsun?
Hı hı.
Hı.
Neyle gidiyorsun?
Otobüs.
Ne kadar?
Gitme şimdi.
kırk kilo da işte şu inekleri kurban yaptık ya, kırk çıkmıyor ama akşamdan Yusuf götürmüyorsa bir on kilo akşamdan ağrım, otuz da sabah olur yine.
Bahçeyi de çekelim.
Ee, yapabilirsem öyle yaparım, tamam. Olur olur, yarın ne günlerden? Olur mu cuma? Ama yeni.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz fırından çıktı. Çok güzel gözüküyorlar. Sipariş vermek isteyen olursa bana ulaşabilirler. İzmit ve çevresine teslim edebilirim.